Kalk, hazır. Kayıt. İleri. Bak.
Oğlum, duydum ki yemin edeceksin. Söz verip de huzura ereceksin. Mehmetçik olup selam vereceksin. Askersin sen, düşmana yeteceksin.
Abi ileride yer yok.
Sağ, sola, geriye, dön. Silah ve arkadaş tut. Söyleyeceklerimi yüksek sesle tekrar et. Barışta ve savaşta. Karada. Denizde ve havada. Her zaman ve her yerde. Milletime ve cumhuriyetime. Doğruluk ve muhabbetle hizmet. Ve kanunlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime itaat edeceğime. Ve askerliğin namusunu. Türk sancağının şanını. Canımdan aziz bilip. İcabında vatan, Cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda edeceğime, namusum üzerine and içerim. Sağa, sola, geriye, dön. Kayıt. İleri, bak. Geriye, dön. Yerlerinize uygun adım. Marş!